Anne, ben Saif'in okuluna gidiyorum. Bir işim var. Anne, Nefise buraya gelin çabuk. Nereye gittiğini sanıyorsun?
Anne, nereye gidiyor bu? O çanta... Sen onu uyarmıştın. on iki saat bu evden çıkmak yok demiştin. Şimdi anlarız.
Alya, annem seni uyardı öyle değil mi? on iki saat süreyle evden çıkmak yok demişti. Hal buyken nereye böyle?
Benim on iki saatim yok yenge.
Ne demek bu şimdi? Zübeyir'in kefaletini ödemeye mi gidiyorsun?
Evet yenge. Oraya gidiyorum.
Allah'ım, anne bu kız bildiğin isyankar olmuş.
Yani Fahat, Zeyn, annemiz, Şaziye bir tarafa, Zübeyir bir tarafa. Nasıl olur da Zübeyir'in kefaletini ödemek sana bu kadar büyük bir fedakarlık yaptıracak kadar önemli? Gerçekten ben bunu anlamakta zorlanıyorum. Dahası var. Zübeyir senin kuzenin olabilir. Ama o Fahat ve Zeyn'in de kuzeni. Ama onlar için önemli olan kayınpederim Zübeyir değil Alya. Bugün bir şeyi açıkça ortaya koymuş oldun. Hayatında ne kadar yerimiz olduğunu bize gösterdin.
Bırak gitsin Nefise. Çünkü o da bunu çok iyi biliyor. Bu evden dışarı adım attığı an bir daha geri dönemeyecek.
Alya gidecek anne. Gidecek anne. Ve geri dönecek. Ve geri dönecek. Ona ben izin verdim. Ben izin verdim. Biliyorum anne. Sana ve babama karşı geldiğimi düşünüyorsun. Ama yok öyle bir şey. Ama Alya'nın yaptığı da yanlış değil. Ve ben bu kararı babamın rızasıyla aldım. Ve benim kararım Alya'dan yanadır. Alya'dan yanadır.
Alya, fazla zamanımız yok. Sen git.
Anne, Zeyn'e ne oldu böyle? Hayatımda ilk defa sana karşı geldiğine şahit oldum. Senin itirazına rağmen Zübeyir'in kefaletini ödemeye karar vermiş.
Anne, bu hiç hayra alamet değil.
Anne, belli ki Alya Zeyn'in iplerini tamamen eline almış durumda. Alya ondan annesine sırt çevirmesini istesin, vallahi Zeyn onu da yapar. Alya evden ayrılmasını istesin, onu da yapar. O kız ne isterse istesin, her dediğini yapacak bir hali var. Yok artık.
Anne, herkes Fahat'ı karılarının elinde kukla sanıyordu ama kimin kukla olduğu gün gibi ortada artık.
Biricik Zeyn'im. Zeyn'im. Senin biricik oğlun Zeyn. Zeyn.